will be regarded as an attack on all.
Birine yapılan saldırı hepimize yapılan saldırı olarak kabul edilecektir.
This is our collective security guarantee.
Bu bizim kolektif güvenlik taahhüdümüzdür.
Today, the North Atlantic Council decided to activate our defense plans at request of our top military commander, General Todd Wolters.
Bugün Kuzey Atlantik Konseyi bir takım kararlar aldı. Savunma planlarımızı devreye soktuk. En üst düzey askeri yetkilimiz General Todd Wolters'ın tavsiyesi üzerine bu yalnızca önlem ve savunma amaçlı bir harekettir.
This is a true and defensive step to protect and shield allied nations during this crisis.
Bu kriz sürecinde müttefiklerimizi korumak için atılacak bir adımdır.
And it will enable us to deploy capabilities and forces, including the NATO response force, to where they are needed.
Böylece Doğu kanadına NATO cevap gücü gibi askeri imkanları gönderebileceğiz.
In response to Russia's massive military buildup, we have already strengthened our collective defense on land, at sea, and in the air.
Rusya'nın büyük askeri yığınağına karşı olarak zaten kolektif güvenliğimizi arttırdık. Hem karada hem denizde hem de havada.
In the last weeks, allies from North America and Europe have deployed thousands of more troops to the eastern part of the alliance and placed more on standby.
Son haftalarda Kuzey Amerika'dan müttefiklerimiz ve Avrupa'dan müttefiklerimiz binlerce askeri ittifakın doğu kanadına gönderdi ve daha da fazlasını teyakkuzda tutuyor.
We have over one hundred jets at high alert, protecting our airspace, and more than one hundred twenty Allied ships at sea from the high north to the Mediterranean.
Burada yüzden fazla jet yüksek düzey alarmda hava sahalarımızı korumak için bekliyor. yüz yirmiden fazla müttefik gemisi ise Akdeniz'den Kuzey denizlerine kadar hazır bekliyor.
All this shows that our collective defense commitment, Article five, is ironclad.
Tüm bunlar kolektif savunma taahhüdümüzün yani madde beşin demir kadar sağlam olduğunu gösteriyor.
We will continue to do whatever is necessary to shield the alliance from aggression.
Biz ne gerekiyorsa yapıp bu ittifakı saldırılardan koruyacağız.